Şu an Güney Kore'de e, NH(NongHyup) Ginseng fabrikasında bulunmaktayım. E, ginseng köklerinin e, nasıl paketlendiğini, nasıl üretildiğini e, göstermek istiyorum. Burada şeklini düzeltiyorlar. Yumuşatıyorlar, nemlendiriyorlar ginsengi. Sonra kutuya düzgün bir şekilde girebilmesi için şeklini düzleştiriyorlar. Tek tek düzelttikleri ginsengleri e, toplu şekilde tam e, ginsengin e, konserve edilecek kutunun şeklinde birleştirip bu makineler yardımıyla e, bir e, kalıp almasını sağlıyorlar.
천천히. 그냥 됐어요. 그냥
Kalıp alan e, ginsengi makineden çıkartıp şekildeki gibi e, metal parçalar arasına koyarak e, tam kutunun e, kalıbında e, kurumasını sağlıyorlar. Çünkü ginseng bu şekilde hala nemli durumda. Bu şekilde e, kenarlarını her tarafını kapatıp iple sararak yaklaşık e, bir hafta civarında e, bunu bekletip hem e, ginsengin aldığı nemi çekmesini sağlıyorlar. Hem de e, tam bu şekilde e, kalıp almasına yardımcı oluyor bu. Ginseng'in e, paketlenmesine çok özen gösterilmekte çünkü e, uzun yıllarca e, gitmesi gerekiyor. E, bu şekilde paketlenen, vakumlanan e, ve ardından konserve edilen ginseng kökleri e, son kullanma tarihleri paketlendiği günden itibaren yaklaşık on yıldır.
그 유튜브에 올린대요.
E, şekilde de görüldüğü gibi e, vakumunu yaptıktan sonra konserve ediyorlar. Ve bu şekilde e, iki bin yirmide üretilen bir ginseng kökü iki bin otuza kadar da e, kullanılabiliyor.